O barışmaya gelecek mi? Günaydın arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım o seninle barışmaya gelecek mi? Barışmak istiyor mu, istemiyor mu? Ee, kendinizi niyet edin, karşı tarafı niyet edin. Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normal. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsen bakım için beni arıyorsunuz. Nazlı abla şahsi bakım yaptırmak istiyorum. Bu şahsi bakım değil ha. Bu genel açılımdır. Yani artık birinci, ikinci karttan kendinizi gördünüzse devam edebilirsiniz. Bugün size runelerine bakacağım. Yeni kartlarımdan bakacağım. Ee, biraz kendim hakkında bilgi vereyim ki yeni gelenler benim bu videomdan beni tanıyorlar. O videolarımı bilmiyorlar. Ama tavsiye ediyorum ki mutlaka benim obri videolarımı Naz Dünyası yetmiş yedi Instagram sayfasından ya da Naz Dünyası yetmiş yedi on üç Instagram sayfamdan ya da Naz Dünyası YouTube kanalından ya da o kadar TikTok sayfam var ki oradan mutlaka beni takip edin. Bilin ki benim mesela Instagram Naz Dünyası Instagram'da da Naz Dünyası yetmiş yedi'de iki bin beş yüz video var. bir milyon üç yüzü geçmiş insan kütlesi var. Yani baxışlar var. Ona göre gəlin arkadaşlar, ben hacı hoca değilim. Ben öylesine bir tarotçu değilim. Ben Yahudi, Rus, şaman, Gürcü büyüleri yaparım. Müslüman büyüsünden alakam yok. Əsasən bağlama, vudu bebeklerle boşandırma, bağlama, nefret ettirme, aşk ettirme. Yani aklınıza gelecek bütün büyüler. Yani aklınıza gelecek bütün büyüleri. İndi bir bir sayacağım ama saymadıklarım da var. Mesela alkol esrar temizlemeleri, evlendirme, boşandırma, nefret ettirme, resmi nikah, dini nikah, e, haps cezasının kısaltılması, aklınıza gelecek bütün mahkeme kararları, hastalık tedavileri, aklınıza gelecek bütün hastalık tedavileri, otizmli çocuklar, beyin geriliği olan insanlar, kanser tedavisi. Mesela diyelim ki kanser çok ilerlemiş, oraya girmiyorum ama kanser yenidir. Yeni mesela bir iki senedir, üç senedir yani bunun tedavisi var ama artık yani son haddedirse ona elbette ki yardımcı olamıyorum. Ee, büyü yollarıyla. Benim esas işlerim runik programlarındandır. Runelerle çalışmalar yaparım. Ee, bununla beraber sigillerle çalışırım ki sigiller, e, sigil diyorum ben, sigiller e, mühürlerdir, büyücü mühürleridir. Bu eski tarihe dayanan meselelerdir arkadaşlar. Aklınıza gelecek her şey, borcun geri verilmesi, çakra temizliği, para yollarının açılması, para kanallarının temizlenmesi, işiniz varsa iş yolunun açılması, patronun çenesini ağzını kapatmak ya da kiminse ağzını kapatmak. Benimle iletişime geçmek isteyenler, iki WhatsApp numaram bütün profil resimlerimin altında var. Bu ne demektir? Yani benim Instagram sayfalarıma giriyorsunuz, görüyorsunuz iki Instagram sayfam var. Biri Naz Dünyası'dır yetmiş yedi.
İki WhatsApp numaram burada var. Buradan da ile buradan yazmayın bana. Buradan iletişime geçebilirsiniz. Mesaj yazın. Mesaj da business e, WhatsApp'ta zaten otomatik olarak size mesaj gönderecek. Ya da ki e, hə, bir de ki para fiyatları bilmek istiyorsunuzsa mutlaka storylere bakıyorsunuz. Storylerde e, fiyatlarım var. Mesela şimdi göstereceğim size. Mesela bak story'de fiyatım var. Story nedir? Bazıları story'ni bile bilmiyor. Story budur. Bura basıyorsun. Oradan fiyatlarımı görüyorsun. Fiyatlara geldiğimizde benim eziyet eziyetlerimi, benim saydıklarımı, bütün bu şeylerin hepsini sizden hiçbiriniz yapamıyorsunuz. Öyle mi? Öyle. Bir tane erkeği adam edip yanınızda otuzduramıyorsunuz. Öyle mi? Öyle. Niye gelip bana da dilenci gibi ne olur Allah aşkına o adam bana getirir misin deyip de fiyatı duyduğunuzda kaçıyorsunuz. Siz üç mine beş mine bir tane o boyda adamı getirmeyi mi düşünüyorsunuz? He? Bir erkeği ya da bir kadını kendinize getirmeyi ucuz bir şey mi biliyorsunuz? Onda sizden adam çıkmaz. O kim ki mesela düşünüyor ki üç mine beş mine eşimi getirir bana. Sen ucuz bir insansın. O eş de ona göre gitmiş senden. Sen insanlara değer vermiyorsun. Kusura bakmayın, her insanın bir değeri var. Sen bir insanı o kadar ucuz getirmeye düşünüyorsunsa sen o adama ne verebileceksin? O da var. Bunu bir. İkincisi, ben kendime saygılı bir insanım. Hiçbir zaman ucuz bir şey yapmadım. Hiçbir zaman ucuza kaçmadım. Evet. Niye? Çünkü ben buna değerim. Ben bu işi yapabiliyorumsa senden niye üç bin beş bin alayım? Hayırdır? Ben bu adamı getirebiliyorum. Ben senin kanserini temizleyebiliyorum. Ben senden niye üç beş almalıyım? Hayırdır? Ben mahkeme kazanmanı yapabiliyorumsa bir tane avukata, bir tane avukata yüz bin para verip de zaten bilmiyorsun o mahkemeni kazanacak kazanmayacak. Ama ben yapabiliyorum. Benim ne kadar mahkeme kazanmalarım var ki zaten görüyorsunuz mesajları. Yapabiliyorumsa niye az para almalıyım? Hayırdır. Hayırdır. Kimin gücü yetiyorsa, imkanı olan insanlar. Ben bir e, nasıl diyeyim, keyif içinim ya. Benim yaptığım işlemler keyif içindir. İnsanların imkanı var, yaparlar. Bu ekmek değil, buna muhtaç olasınız. Anladınız? Gücünüz yetiyorsa gidin eşinizi, karınızı, kocanızı, çocuğunuzu düzeltin, getirin. Alkolünü temizleyin, esrarını temizleyin. Ya da kendinize bağlayın, gücünüz yetmiyorsa. Benim fiyatımda indirim istemeyin. Budur. Bir yerin yetmiyorsa oturduğun yerin, gelmeyeceksin bana. Çünkü bu bir keyif meselesidir. Bu bir zevktir. Anlıyor musunuz? İnsanlar zevkinden, keyfinden bana büyü yaptırır. Ay Nazlı abla, iki uşağıma gücden bakıyorum. İki çocuğumu dolandıran. Bana ne lan? Ben devlet miyim? Git devlete dilen de. İki elim var, iki ayağım var. Git çalış o çocuklarına bak. Benden ne istiyorsunuz? Yani herkesi bıraktınız, şimdi büyücülerden mi dilencilik yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum bu kafaları ya.
Beni çok sinir etmeyin, çok ağzımı açmayın. Hepinizin dosyaları bende var. Açarım, tökerim. Kim kimin nereden ayırmış, kim kimi niye bağlamış. Hepsini açarım. Hepsinin resimleri, isimler. Ona göre çok kaşınmayın. Geçelim mi açılımımıza? Geçelim. Bildiğinizde benimle nasıl iletişime geçebilirsiniz? O ne zaman geri gelir? Seninle konuşmak ister. Neden barışmak istemiyor? Barışacak mı? Elinizi ayağınızı üst üste koymuyorsunuz. Bir bakalım o adam barışmaya gelecek mi? Oo, runeler kaçıyor benden. Güçlü bir enerji akımı görüyorum. Bu ihtimalen özde görüyorsunuz ki Mannaz'dı. Mannaz budur. E, runedir bu. Rune kartlarına bakıyorum. E, güçlü enerji akımı büyünün göstericisi olabilir. Evet, bir bakalım. Nereden geliyor bu enerji akımı? Bu adam niye bu kadar sinirlidir? Hmm, bu adam değişim, Ansuz çıktı. Bu adam değişime başlamış. Yani bu adamın ruhu değişmiş. Demek ki ihtimalen büyü yaptırmışsın. Vudu bebeği olabilir. Bunu sen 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 yaptırmışsın. Çünkü burada aşıklar kartı çıkıyor. Bu da Gebo'dur. Gebo aşk kartıdır. Gebo aşk simgesidir. İki kişinin birbirine aşkıdır. Ama ooo ne güzel kartlar çıkıyor. Kız Berkana, senin kadın enerjin var ya, adamı aşık etmişsin kendine. Bırak büyünü müyünü. Sen sen var ya, senin kadın enerjin onu aşık etmiş. Birazdan cevap vereceğim. Sabırlı olun. Oo, Vunyo çıktı. Hmm, ben size böyle diyeyim. Sizin enerjiniz mıknatıs gibi sizi birbirinize o kadar yaklaştırmış ki. Hatta sizin ikinizden birinde zamanında aşk olmamışsa senin birinin o sevgisinin enerjisi o birisini çekiyor. Anladınız? Bakın enerji dansındasınız ha, o kadar. Bu adamın duyguları var sana. Niye birbirinizden uzaklaşmışsınız? Niye küsmüşsünüz? Hə. E, burada hagalas var, dağıntı var, dağılmış bu ilişki. Sebebi nedir? Ama çok e, mücadele etmişsiniz bu dağılmasın bu ilişki. Ama sebebi ne? Niye? Niye? Hmm. Bilirsiniz, düşünmeden hareketler yapmışsınız. Ben bunu görüyorum. Yani çok şeyi araştırmadan direkt e, mevzuya dalmışsınız. Yani burada elə mevzular var ki keşke araştırsaydınız da, araştırsaydınız hadde gelmezdiniz. Araştırsaydınız bu hadde gelmezdiniz. Evet. E, bunun sonu neyle bitecek? Bunun sonu eğer Turizas çıxdı, bunun üzerinde çalışırsanız bu ilişkinin, bu ne demektir? Bazıları soruyor ki Nazlı abla bu ne demektir? Yani sen zahmet verirsənsə bu ilişkiye, bu adamla senin ilişkin ilerler. Zahmet vermezse turp gibi otursan, <laughs> Türk'ün mesele. Yani bu ilişkiden bir şey çıkmaz. Anladın? Evet. Ee, bu annemdir. Kusura bakmayın <laughs> arkadan. Arkadaşlar, e, deməli Eyvaz çıxıb. Eyvaz e, nasıl diyeyim size? Böyle bir Diyor ki kartlar, bir tane de kart çıxarayım. Kartlar diyor ki Ingus çıxdı. Ee, burada ruh değişkenliği var. İhtimalen, büyük ihtimalen ki bura büyü yapılmış ve bu büyü yoluyla bu adamın ruhu vücutta değişmiş. Yani elə bil ki müdaxilə olunmuş bunun ruhuna. Bunu yapan sensin. Sen elə bir büyü yapmışsın ki bu adam değişmiş. Farklı bir insana dönüşmüş. Düzdür, sen istediğin gibi bir insana dönüşmüş ama değişmiş. Yani ruh farklı şeylere dönüşmüş. Farklı bir insana dönüşmüş. Mesela eskiden içmezse şimdi içiyor. Evet. Mesela eskiden diyelim ki hmm, o kadın zarif, zarifliğini anlamıyorsa şimdi anlıyor. Elə bir ki adama böyle bir e, sevgi anlatmışsın, sevgi koymuşsun. Adam sevgini anlamaya başlamış, aşkı anlamaya seninle. Aşka çok güçlenmiş. Size bir şey diyeyim mi? Aranızda öyle güzel bir bağ var ki, öyle bir aşk var ki, hatta bu aşk para çekiyor ha. O kadar yani. Sizin geleceğinizi görüyorum ne zamana? Bu Lagos çıxdı, o güzel. Ee, ruh eşi. Bu ruh eşidir. Kelebeklerle Lagos. Bu ruh eşi. Görüyor musunuz kelebekleri? Ee, sizin bununla geleceğiniz var. O güneş çıktı. Özdeki şeyin kendisi, Yera'nın kendisi bu güneş, e, bolluk, bereket. Sizin ikinizi de iki sene içinde evli görüyorum. Ciddi diyorum ha. Burada resmi nikah var, evlilik var, mutluluk var. Evet. Bunu yapan erkek olacak. Erkek artık sensiz dayanamıyor. Çünkü erkeğin kendisi çıkıyor burada. İsa. Evet. Buna hazır olun. Alın, kabul edin. Çok güzel bir açılım oldu biliyor musunuz? Yani e, bu benim hoşuma gitti. Mesela rune, bu başka runelerdi. Bir de benim böyle bir runelerim var biliyorsunuz. E, bu runelerin bu runelerden farkı, mesela bu runeler bu runelerden farklıdır. Görüyor musunuz? E, burada resimle konuşma var ve çok güçlü bir enerjisi var. Alan kimi birinci karttan konuştu. Ben inanıyorum ki çok güzel şeyler söyledim size. Alın, kabul edin.